Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta arkadaşlar kayma oyunu oynuyoruz. Sled Simulator arkadaşlar. Bu oyunda arkadaşlar coşmaya çalışacağız. Neyse videomuza geçeceğiz. Ayrıca oyuna güncelleme gelmiş herhalde. Benim ama yeni yeni şeyler gelmiş. Onlara da bir bakalım. Mesela bu ne? Bir basılı tutalım. Bu ne? Enter you pack ay. Bir şeyler var ama neyse. Burada uçaklı bir şey işte. Neyse boş verin. Ubre yerini zaten biliyoruz arkadaşlar. Ben bu oyunu birazcık oynadım burada arkadaşlar. Bu ne? Oynayacağız zombi selecek map. Harita yani galiba o. Ne? Altın veriyordur inşallah. on bin mi? Aa, yana baksanıza arkadaşlar, bakın. Şuraya bakın. Bakın yanda bize şey verdi. Çok güzel. Ay, bir tane daha vermiyorsundur değil mi? Ha, saniyesi var. Vay canına be. Evet arkadaşlar oyuna güncelleme gelmiş. Bakın sağ sol yapma tuşları var. Bir turbomuza basalım. Bu oyunu birazcık oynadım arkadaşlar dediğim gibi. Gördüğünüz gibi böyle tahtayla başlamadım. Böyle nitro nitro aldım. Böyle koruma aldım diyeceğim de bambudan. Bambu korumam gitti. Çok hızlı gidiyorum. Ama mağara mıydı ora? Orada mağara vardı. <laughs> Korkuyor be. Allah. Yay. Vay be. Anam nereye girdik? Aşağı arkadaşlar ben nereye geldim? Bıraktım tableti. Hiçbir şey yapmıyorum. Önüme bir şey mi geldi? Ben, ben mi öyle gördüm? Aa, evet orada bir şey var. O ne? Aa, galiba geberdik. Hadi gitsene ya. I'm the man you. Bak gidiyor muyuz? Kamerayı şey aldım. Sen gidiyor muyum? Gitmiyor muyum? Aa, ben durduk sandım. Gidiyormuşuz. Ha, durma şeyimiz yüzde bir milyon trilyon. Yarısını ben düşürdüm. Sıfırız. dört yüz seksen bir mi? <coughs> Burada. Ne var? Bags. Şu leğenden <laughs> almak bu leğen mi ne ya? Armor alayım mı? <gasps> Yastık var ya. Çok güzel yastık. Her şey iki bin lira düşmüş. Yastık pahalı ya. Bayağı pahalı. Ben o şeyi almak istiyorum. Buradan play deyince arkadaşlar hemen başlayabiliyormuşuz oyuna. Onu öğrendim.
Ama Nitro'ya basmasaydım arkadaşlar. Ana altta, altta ne oldu? Korumanın canına baksanız arkadaşlar. Şuraya bakın. Ana ne oldu ona? Buga mı girdi? Bu kadar canım olsaydı cidden. Yani ne bileyim. Koruma da koruma arkadaşlar bayağı işe yarıyor. Korumalar gitti. Artık işe yaramıyor. Anam. Dur bir döndüreyim. Burada altta bakın şurada döndürme tuşları var. Onlar da yeni gelmiş. Öyle bir şey hatırlamıyorum ben normalde. Oha. Nitro mu geçti lan yanımdan az önce? Bu kadar para yetmez ki. Devam devam. Şu nitroyu çok seviyorum arkadaşlar. Böyle piu piu yapıyor ya. Şey kamerayı açacağım. Bu kamerayı anam. Anam. Anam bana bir şey oluyor anam. Anam. Başım dönüyor. Ay ne oluyor annem? Ana. Ne oldu la? Arkadaşlar galiba şurada bir nitro bastım ben. Ona. Oradan gider miydim be? Gidemedim. Sakın. Burada durma sakın. Sakın. Yok ya burada durmaz. Ne? Abi bugün benim şanssız günüm galiba. Basıyorum nitroyu. Basıyorum nitroyu. Hakkınızı helal edin, büyük bir nitro bastım. Anam. Ay, aa, altta dağları görüyorum. Anam. Anam ne oluyor? Ay midem bulandı abi ya. Uy, uy, uy. Ayaklım. Oğlum ne oluyor? Arkadaş ne oluyor? Abu. Ah kafam. Kafam acıdı. Çok kafam acıdı. Canım acıdı. Canım çok acıdı. Sakın bir ağaca çarpmayız inşallah. Çarpma no no no. Kafa. Kafam acıdı kafa. Ah. Çok canım acıdı anne. Hayır. Uh, kafamla çarpmadı Allah'tan. Aa, bu ne? Ay nitro verdi. Nitro. Kullanabiliyor muyuz? Aa dokuz nitro var değil mi? Arkadaşlar checkpoint'ten nitro muydu? Nitro verdi bana. Aa, nitro kullanabiliyor muyum? Kullanamıyorum. Çünkü nitrom yok. Kullanmamın sebebi şu, nitrom yok. Arkadaşlar checkpoint nitro verdi bize birazcık. Altta görüyorsunuz. Bakın şurada gösterebilirsem. Ah kafam. Bakın şurada birazcık dokuz speed diye nitro verdi. Ya nitroyu neden basamıyorum biliyor musunuz mu? Nitrom yok çünkü. Arkada hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Roketim de yok, hiçbir şeyim yok. Bir tahta parçasıyla nasıl nitro açayım ben?
Aa, kafam, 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 kafam. Obo, abu, abi yeni şey alacağız. Alabiliyor muyum? Hayırlı uğurlu olsun. Çok sevindim, çok sevindim. Ben bilmek istiyorum. Yani çok şey için. Uuu, L mi bu? L'ne mi bu kadar sevindim ben? Küstüm. Ana adam ne almış? Bobby. Arkadaşlar Bobby oyunda bir YouTuber var, onda görmüştüm bu arabayı. Onda bir araba gibi bir şey vardı. Nitro'ya basacağım artık, yeter. Nitro'ya bas. Oğlum biz bu şeyi aldık da daha kötü oldu ya. Gidemiyoruz. Kafamı korumam lazım da birazcık fazla mı hızlandık ben böyle geliyor. Ee, birazcık durmalıyız. Allah! Adam kafam! Kafam açıyor, kafam açıyor, kafam sürtülüyor. Please help me. I'm the messy. Hayır, please help me. Hayır. Arkadaşlar bir saniye videoyu durduruyorum. Arkadaş bu neymiş? Ne bu ne ne? Ay. Arkadaşlar on k paramız oldu. Bu da son olsun artık arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyim yok. Gidelim şimdi. Koş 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 koş. Arkadaşlar bu son turumuz olsun artık. Parçalandık gittik ya. Neyse artık. Ay yeter yeter yeter. Please. Arkadaşlar bir yerde bence entrance diyelim mi? Bakın bir yerde diyeceğim. Sizce on bin verir mi? Şöyle gidelim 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 gidelim. Neyse artık diyelim arkadaşlar. Bence burada çünkü bir yerde duracağız kesin dedim. Geliyor. Oo, güzel para verdi. Arkadaşlar bugün videomuzdan bu kadar da. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.